Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Dernekteyiz dostlar. Ben İlhan Çitil. Arkadaşlar eee, çok sevdiğim bir abim kuş getirdi. otuz iki tane kuş getirdi. Kendisi beni gösterme kardeşim dedi. Çünkü neden? Onun da açıklamasını yapayım. Abimiz kuşları burada bıraktı bize. Bunların parasını ben istemiyorum dedi. Bunların parasını sen sat kardeşim dedi. Bunların parasını ben dedi Filistin'e, Gazze'ye yardım olarak göndereceğim dedi. Yo, o yüzden dedi yüzümü gösterme dedi. Yaptığımız yardım Allah için gitsin dedi. Yüzümüzü gösterip reklam yapmak istemiyorum dedi. Ama dedim kuşları bilin, kuşları anlatalım dedim. Abi kuşları anlatacak ama yüzünü göstermeyeceğiz. Arkadaşlar gerçekten çok büyük kuşlar, çok iyi kuşlar. Evet abi. Abi hoş geldin. Allah razı olsun. Bu arada Rabbim hayrını kabul etsin. Dişi erkek ayrı ayrı salmalarda kuşlar. Dostlar şimdi önce bunlar dişilerdi değil mi?
Erkek.
He, şey erkek onlar dişilerdi.
Hepsi erkek.
Bak erkekler arkadaşlar sarılar. Bak video yetişmezse de dört buçuk dakikada kapat yeniden şey yap. Sen ver abi, gösterme Sülo orayı. Kuşu verdiğinde göster. Bunlar kimin kuşlarıydı?
Za Zabıta Sarıgöz. Basra Keçi'den geçme.
Basri, Basri de bizim dostumuzdur Ankara'da. Arkadaşlar Basri'den üç beş takım sarılardan Zabıta'nın kuşları. Zabıta Mehmet.
Zabıta.
Evet.
Orijinal zabıta. Basra'dan gelme.
Sarıgöz bu. E,
Damızlık bunlar.
bunlar damızlıklar. Bakın abi şöyle tezgah salayım, ondan sonra gene toplarız.
Bunlar hep damızlıklar.
Bunlardan oynayanları da söyle abi içeride e, şeyde.
Söyle, söyleyeceğim öbür taraf. Bunlar damızlıklar.
Bunlar damızlıklar. Orijinal zabıta arkadaşlar kuşlar.
Zabıta. Bunlar da sökük olanlar da vardır ama hangisi bilmiyorum.
Bakın abi. Erkek dişi ayırdığımız için bu grup dişi erkekler erkekler dişileri de var burada da karışmasın diye.
Ha, erkek. Bu, bu hazır.
Bu hazır olan dostlar. Bakın son kanatta hazır derken ne yapıyor abi bu kuş?
Gelip gelip gider.
Beyler, dostlar,
on, on metre, on, üç dakikayla başladı. Kanatları tamamlamadı tam. Kanatı düştü.
son kanatta beyler. Hazır, teke düşmüş. Bir de bunlar çok uçuyor değil mi abi?
Şuraya. Bu da hazır. on metre, on beş metre çalışmaya başladı.
Bu da hazır. Bakın kanatta tüylü hayvanlar. Evet.
Bu da hazır. Bu da zabıtalardan.
Gene böyle. Abi kuşlar gerçekten dostlar. Dumanlı ön tepeye bakar mısınız? Dumanlı ön tepeye bakın abiler. Şöyle tamam, videoyu sen çok oynatma abi. Çok oynatma, orayı göster.
Bu da hazır. üç saat, dört saat uçar.
Bak böyle abi, böyle. üç saat uçar. Dumanlı ön tepeye bakın arkadaşlar. Sarı göz. üç saat uçar.
Bu taklayı döndürmüş, sıkılamak üzereydi.